Saat dün akşam 9.30 9 sularında falan. Yani yaşları genç, 17-18 yaşlarında 7-8 tane arkadaş buradan cipsi alıp gidiyorlar. Tam da ben o sırada tesadüfen kameraya bakıyorum. Hemen yakalıyorum peşinden zaten. Bayağı 7-8 kişi olunca kurye arkadaşlar da geliyor sağ olsunlar. O yüzden de bir tartışma çıkıyor onların arasında. Çevre esnaf arkadaşlarımızdan alıyoruz. İster istemez çok fazla bu olaylarla yaşanıyor. Kurye arkadaşların da canı tehlikede. Kesinlikle hani bir işlem yapılmıyor. Çocuklar yakalanmış. Sonra serbest bırakılmış. Çünkü yaşları küçük olduğu için. Yaşları küçük ama yaptıkları işler çok saçma sapan.
Ben siparişe giderken yani denemeler sokakta, eski bağlar denemeler sokakta 10-15 kişilik çocuk grubu önümü kesti benim. Ellerinde taşlar, sopalar, bıçaklar vardı. Motorları üzerlerine sürdüm. Ondan sonra ben ara sokakta durdum, motorumdan indim de bir araba park halindeyken aradan bir şahıs çıkıp gelip sırtıma döner bıçağıyla vurdu. Durdu, tekrardan bir de geldi kaskımın üstüne vurdu. Ondan sonra zaten kaçtı gitti. Ben de üstümü falan çıkardım, dedim acaba kesim mesim var mı diyerekten. Çevredeki arkadaşlar falan polis aradılar. Vücudumda sol kürek kemiğimde benim biraz zedelenme var. Bir de kaskımda zarar var zaten. Hani kaskım güzel bir kask olmasaydı zaten büyük ihtimalle başımı yarıp geçebilirdi zaten.
Akşam saat 9.30 sıralarında falan diğer başka bir firmada çalışan motokurye arkadaş dükkan önünde durmuş. Ben de onu kaza yaptı sandım. Durdum. Baktım 7-8 grup arasında bir marketten hırsızlık olayı gerçekleşmiş. Motokurye arkadaş da çocuğu tutmak amaçlı bekliyor burada. Polis falan arıyor. O esnada arbede yaşıyorlar aralarında. Biz çocuğu tuttuk. Daha sonrasında çocuklar kaçtı. Olaydan yarım saat sonra, hırsızlık olayı olduktan yarım saat sonra Kumlubel tarafına ben sipariş götürdüm. Benim motorumu çalmaya kalkıştılar. Ben motorumu yani yaklaşık bir 30 saniyede falan zor kurtardım. İlk aldığım haber 4 tane ayrı ayrı sokaklarda, aynı eşit sokakta pusu kurup tek gelen kuryelere saldırıyorlar. Baltayla, satırla, bıçakla durdurup darp ediyorlar. İlk aldığım kişi kolundan yara almış. Daha sonra bıçaklananlar olmuş. Benim şu anda duyduğum, şu saate kadar duyduğum 8-9 kişi yaralanmış.
Şekilde şahıs park olan araçların arkasından çıktıktan sonra üstüme geldi. İlk olarak sırtıma vurdu. Sol kürek kemiğime geldi. Sonra ben şahsı kovalamaya başladığımda doğrulup tekrardan bu sefer var gücüyle bıçağın yani keskin tarafıyla benim kaskıma vurdu. O da buraya kadar geldi. Hani biraz daha başıma eğsem ense tarafıma gelip belki şah damarımı bile götürebilecek çünkü.